Arkadaşlar merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün gratis poşetimden neler çıktı, alışverişten neler aldım. Hem hepsini tek tek göstereceğim, hem fiyatlarından bahsedeceğim, hem de yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Ben kolaylık olsun diye poşetten çıkarttım. Hepsini sıraladım. Baştan aşağı fişimde burada unuttuklarımın fiyatını söyleyebilirim. Şöyle ki önce tek kullanımlık maskelerden başlayayım. Benim en sevdiğim şeyler tek kullanımlık maskeler. Bunu hiç kullanmadım. Anti stres diyor, rahatlatıcı diyor. Muhtemelen soyulabilir olabilir. Gerginliğini gideriyor diyor. Uygulayın 10-15 dakika sonra ılık suyla yıkayın diyor. Normal yıkanmalı bir maske ve kırışık önlemeye yardımcı olur diyor. Biz bunu bir tanesini iki kişi paylaşıyoruz. Çünkü arttığında hiçbir anlamı kalmıyor. Ertesi zaman mutlaka sürmüyorum ben onu açıldığı için. O yüzden böyle tek kullanımlık maskeleri alıyorum. İki kişi kullanıyoruz. Bunu çöpe atıp memnun kaldıysak devamını alıyoruz. Bu 3,25 lira, yani 3,25 gibi bir ücreti vardı. Bu For Men siyah nokta ve pürüz karşıtı diyor. Ben bunu aknejenik ciltler için dediği için şu an cildimde hem akne var hem siyah nokta yoğunluklu. Men demesine rağmen ince bir tabaka olarak kullanabileceğimi düşünüyorum. Maskenin yıkanarak temizlenmesinden geçici bir kızarıklık olabilir diyor. Zaten bu kil maskelerinin doğallığında var. Mutlaka cildiniz kızarıyor. O yüzden bunu da 4 lira gibi bir ücrete aldım. Evet, en sevdiğim markalardan biri. Bunun toniğini de aldım zaten. Birazdan bahsedeceğim. Bu 4 liraydı. Normalde 8 lira olmasına rağmen tek kullanımlık maskelerin de zaten 8-10 lira olmasını hiç anlamıyorum. Benim için 2-3 lira gibi bir ücret olmalı ama bunun yorumlarını çok görmüştüm. Çok memnun kalacağıma eminim. Keçi sütünü zaten övüyorlardı. Bunu kullanınca sonra size yorumlarımdan bahsedeceğim ama ben iyi olduğunu düşünüyorum de çok uygun fiyata aldım. Gelelim gözaltı maskelerine. Benim en sevdiğim şeyler, ancak çok pahalılar. Şu an normal markaların, bilindik markaların gözaltı maskeleri tanesi 15 lira, 20 lira civarında satılıyor. İndirimde 13 liraya, 12 liraya, 10 liraya bile düşüyor ama tek kullanımlığın, yani bir gözaltı maskesinin 10 lira olması bana çok pahalı geliyor. O yüzden ben Gratis'ten şu, hatta bir Beauty'yi kullanıyorum aslında ama bunu da almıştım. Bundan da memnun kalmıştım. O yüzden çeşitlerini aldım. 6 tane var içerisinde, yani 3 çift olarak geçiyor. Bunu 3 kere uygulayabiliyorsunuz. Ben düzenli kullanıldığında fayda ettiğini düşünüyorum göz maskelerinin, gözaltı maskelerinin. Ben de hemen yorgunlukta kızarmalar, morarmalar gözüküyor ve artık tabii biraz kırışıklık başlamaya başladı. Bu da önceden kullandığım bir maskeydi. Ve içinde besleyici vitaminler, Hyaluronik konuşamadım, asit olması nedeniyle ben kırışıklığa karşı başlamak istediğim için bir bundan aldım. 3 çift. Bundan zaten evde var, kullanıyorum. Aydınlatıcı, nemlendirici. Benim gözaltımın nemlenmeye çok ihtiyacı var. Ve maske olmazsa bunu normalde bende gözaltı kremi de var. Kullanmıyorum, üşeniyorum. En azından bazen maske yapayım diyorum. Bu diğer bir çeşidi. Bunu hiç kullanmadım. Evde de yoktu. Nemlendirici diyor. Bunu özellikle aldım. Çünkü gerçekten kurumaya başlamıştı cildim, gözaltım. Bu da diğer olan evde var. Bunda yaşlanma karşıtı nemlendirici. Bu da kırışıklığa karşı önlem almak için bunu da kullanabilirim diye düşünüyorum. Hepsinde 6. Bunlarda 6 çift var. Diğerinde 3 çift var. 6 tane yazıyor şunda. Ancak bunda 3 çift var. Bu 10 lira gibi bir ücretli. Bu da 10,25 bunların tanesi. 3 paket ben bunlardan aldım. En sevdiğimiz şey Rexona koltuk altı. Ben en çok bu tipini kullanmayı seviyorum bunların. Bunu tabii eşime aldım ama hem terletmeme özelliği, terletse de koku açısından çok, ben en bayıldığım ürünlerden biri. Deodoranttan daha çok tercih etmeye başladık ve şu an bunların ücreti normalde indirime hali artık 18-20 liralara dayandı. 24 lira gibi bir ücrete satıyorlar. %50 olduğu için ben bunu 12 liraya aldım. Aynı zamanda kadın olanı da 12 liraya temin ettim. Bir adet wax aldım. Bunu hiç kullanmadık. Aslında bu Morfos'un anladığım kadarıyla orada satılırken Morfos yazıyordu ama aynen üzerinde yazıyor. Kuaförlerin bu markayı çok kullandığını biliyorum. Sertlik derecesi yazmıyor. İnşallah memnun kalırlar. Çünkü çok uygundu. 8 liraya bunu aldım. Bu böyle kötü gün dostu, yolculuğa çıkarken hem minik hem çantaya atılabilir olacağından bunu 4,75'e sadece yolculuklarda kullanmak için temin ettim. Ben 2 adet bunların dış kabı değişmiş. Kolonya aldım. Mandalinalısına bayılıyoruz. Bu yeni çıkmış. Hem denemek için hem de şu sıralar tabii çantamızdan hiç ayırmadığımız bir şey olduğu için 4,5 liraya aldım. Ya da 5,5'a aldım. 5,5'a aldım. Ve normalde bunlar aynen fiyatına bakıyorum 5,5 fişten. Normalde bunlar şu an en çok tercih edilen ürünler olduğu için çok pahalı olmaya başladı. O yüzden hemen 2 tane temin ettim. Ve bunun toniğini zaten öve öve bitiremiyorlar. Hem akneli ciltlerin rahatlaması için hem gözeneklerin sıkılaşması için birebir ürün. Marka zaten aldı başını gitti. Çok fazla övülüyor. Ben bunu şu an bu toniğin yüz yıkama jelini kullanıyorum. İkisinin bir faydasını göreceğimi düşündüğümden bunu temin ettim. Hatta geçen hafta önce aldım. 44 lira olarak kasada gözüküyordu. Ben indirim kağıdını göstermeme rağmen indirim kağıdı bırakılmış. İndirimimiz mevcut değil dedikleri için almamıştım. Ben bunu bugün 18 liraya temin ettim. Çok uygun. Düşünen varsa gözü kapalı bunu almasını tavsiye ederim.
Tam çıkarken kasa önünde bu soyulabilir maske 4 liraydı. Bir Beauty'yi de sevdiğim için elimizde olması için bir tane bundan aldım. Cildim yağlı olduğu dönemlerde arındırmak için bunu kullanacağım. Bunu ilk defa görüyorum. Saç bakım sütleri belki bir süredir çıkmıştır. Ben dikkat etmemişimdir. Bu dönem çok moda olduğunu gördüm. Ben yine aynı markanınkini aldım aslında. Gliss'in vesaire bilindik markaların vardı. Ancak çok ben saçımı ağırlaştıracağını, yağlandıracağını düşündüğüm için deneme amaçlı bunun en uygun diye bu 11 liraydı. Bunu temin ettim. Sonra bunu zaten reklamlarında görmüştüm. 3.75'e düşmüş. Çok hoşuma gitti. Bu hani hayat kurtarıcı, evde yedek olması için ben yeşil elmalısını aldım. Şu dönem çantamızdan ayırmayacağımız bir diğer şey ıslak mendil. Bunlar da 2 liradan 1 liraya düşmüş. Çantama atmak için bunu 1 liraya temin ettim. Son olarak 2 paket vücut ağda bandı aldım. Bunlar da çok komik bir rakam olduğu için 2 tane aldım. 6,5 liraydı 24 adeti. Mutlaka hayat kurtarıcı olduğu için ben bu markanınkinin de kötü olacağını düşünmüyorum. Bunu da temin ettim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, istediğiniz yorum yapılmasını beklediğiniz